Beyoğlu Senin etkinliğimize hoş geldiniz. Galata Kültürel Miras Yürüyüşü, Arkeologlar Derneği İstanbul Şubesi işbirliğiyle.
Bugün Galata'dayız. Hedefimiz buradan başlayıp kule, surlar filan deyip kentin elimizde olan bazı donelere biraz renklendirmek, bazı anlatımlarla bilgi vermek. 330'lar kentin doğum günüdür. Avrupa'da Orta Çağ kentlerinin surlarını yıkıp kenti büyütüyorlar. Ferahlık, Orta Çağ'dan kurtuluş. İşte Viyana bunun çok iyi bir örneği. Hendekleri kapatıp park yapıyorlar onları. Etrafta tramvaylar, müzeler falan. Bunlar da biraz buraya heveslenip 1860'larda surları da yıkmaya karar veriyor belediye. Surlardan sadece bu kalıyor. İki şurada var. Sahil tarafında çok hafif birkaç bir şey böyle ararsanız var. Büyük Hendek Sokak, Küçük Hendek Sokak var, Lüleci Hendek Sokak var. Bunlar niye var? Çünkü surların önünde hendekler var. Hendek ne oluyor? Gayet güzel cadde oluyor. Galata Kulesi, savunma kulesi. O zamanla giderek büyüyor. Arada geliyor devlet, kesiyor tepesinden, tekrar küçülüyor. Cenevizliler bakıyor, Osmanlılar yaklaşıyor filan. Fatih'le de teslim oluyorlar. Teslim oldukları için de yağmalanmıyor. Saint Pierre Han bir ofis, bir han olarak Katolik cemaatine ait olmakla beraber Osmanlı Bankası 1850'lerde burada hayatına başlıyor. Önemli bir yer. Zaman içinde biraz tabii metruklaşıyor, banka çıkıyor. Sonra da lamba dökümhaneleri halinde en son 80, 90, 2000'li yıllarda. Sonunda üniversite aldı. İBB ile ortak restore edilme sürecinde. Şöyle bir sinagogun içine geldik. Adı Schneider Temple. Schneider terziler. Terziler bir meslek örgütü olarak bayağı faaller. Onların finansmanıyla burası yapılıyor. Yaklaşık 20 senedir bir kültür merkezi olarak faaliyet gösteriyor. Yahudiler de 1492'de ilk gelmiyor buraya. Roma İmparatorluğu'ndan beri var ve onlara Romanyot Yahudileri deniliyor. Doğu Avrupa'dan göçlerle gelen Aşkenaz Yahudileri de var. Kırım Savaşı ile beraber İngilizler o dönemde İstanbul'a yerleşiyorlar. Bir hastane, bir postane, İngiliz posta işlerinin ve İngiltere Krallık'la ilişkilerin hızlı yürümesi için 1859'da bu yapılıyor.
1830'larda artık Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı ve İngiliz Ticaret Anlaşması'yla devleti dış mallara açıyor. Bankalar Caddesi'nde de ben şey diyorum, Wall Street surların kaldırılıp işte caddelerin genişletildiği ve finans merkezinin olduğu bir yer. Ve 1950'lerde Menderes hükümetiyle beraber savaş sonrasındaki Amerikan arabalı yaşam ön plana çıkınca İstanbul'a da bir sürü at vaat edip bir sürü yol, araba, Kemeraltı Caddesi de bunlardan bir tanesi. Cumhuriyet döneminde yapılan tek kilise. 1960'larda Menderes yıkımlarında 18. yüzyıla ait Saint Gregor dediği bir kilise yapısı var. Çok da güzel çinileri var, Kütahya çinisi. Fakat caddeye yıkılıyor. Fakat bir anlaşma yapılıyor. Yeni bir kilise inşa etme izni veriliyor Ermenilere. Osmanlı'da kubbelerin hepsi yasaklanıyor. Kiliselerin kenarında böyle demirden bir çan kulesi görürsünüz. Çünkü yapı yapıldığında kulesi yoktu. Ve burası gibi sıkışık bir yerde doku çok çabuk değişiyor. Çünkü sürekli kullanılıyor.